Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta Ben 10 Datapack'i tanıtmaya devam ediyorum. Video geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım hazırsanız. Evet, öncelikle alma malzemelerimizi zaten önceki videoda hatırlatmıştım ama yine bir tekrar edelim isterseniz. Zümrüt alıyorduk. Zümrüt. Bir tane zümrüt. Demir bloğu alıyorduk. Blok olacak ama arkadaşlar, külçe değil. Demir bloğu ve yıldız. Netherite yıldızı. Burada Netherite yıldızı. Bunları yıldız, blok, zümrüt. Sırayı yanlış yaptım sanırım. Zümrüt pardon. Yıldız, zümrüt, blok. Evet, böyleymiş. Gökyüzünden bir meteor düşecek şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi umarım ses patlamamıştır. Yani çok gelmemiştir. Büyük ihtimal gelmemiştir. Önceki videoda bu arada hiç gelmemiş ses arkadaşlar. Birazcık açayım o yüzden. Şimdi saatimizin şarjı doldu. Kırmızı gözüküyor ama şarjı doldu. Bakın gördüğünüz gibi kullanabiliyoruz. Önceki videoda sanırım gri maddede kalmıştık. Hemen onu geçelim. Gri madde. Hemen dönüşelim arkadaşlar. Evet. Gri maddenin görünümü bu şekilde arkadaşlar. Bunun bir özelliği yok. Tırmanma özelliği var sanırım. Kim bir yazıyor? Bir saniye, bu tırmanma mı demekti? Şuradan bir blok alalım. Şuradan bir saniye. Hayatta kalmaya geçelim. Ha yok, tırmanmıyormuş. Bu arada datapack olduğu için böyle saçma bir bug olabiliyor. Bu arada yanlışlıkla bir sürü ekran görüntüsü aldım. Neyse, şunu silelim. Evet, tırmanma özelliği değilmiş o. Bir saniye arkadaşlar, şunu kapatayım. Evet, gri madde de bu şekildeymiş arkadaşlar. Görüntüsü şu şekilde. Peki büyük ihtimal bunu şu an merak ediyorsunuzdur. Tek bloklardan geçebiliyor mu? Hemen deneyelim. Tek bloktan geçebiliyor mu? Oyun biraz kastı. Evet, hazırsanız beraber deniyoruz. Şöyle deneyelim. Bakalım, evet, geçemiyoruz. Bunu da geçememe sebebini anlatayım. Datapack olduğu için sadece görüntümüz küçülüyor. Bakın onu da kanıtlayayım. Bakın içine bile giremiyoruz. Burada blok, hani iki blok var olarak sayıyor. Bakın mesela iki blok koysak buraya.
Şöyle yapalım bakın. Bir saniye şunu kapatalım şöyle. Bakın buradan rahatlıkça normal insan boyutundayız yani bakın. Zıpladığım zaman kafam tavana çarpıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gri madde de bu şekilde. Şimdi süremizin bitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bekleyelim bunu. Hatta kalmadı göstereyim bu arada. Uçmadığımı göstermek için bakın. Eğilerek bile yani iki blok olduğu için giriyorum. Bakın zıplama tuşuna basıyorum. Kafam yukarı çarpıyor. Normalde eğer bir blok olsaydı kafam yukarı çarpmazdı arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi süremiz zaten az kaldı. Onu bitsin. Onu bekleyelim. Ya da ben direkt videoyu durdurayım arkadaşlar. Süre bitince tekrar başlatayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. Evet, süremiz doldu. Şöyle göstereyim. <laughs> Evet, dolmuştu ama kullanamıyorum şu anda. Neyse, yeni yeni saat alalım. Hemen hızlıca. Zümrüt. Hemen ben videoyu durdurup alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Saati aldım gördüğünüz gibi. Şimdi başlayalım. Gri maddeyi de gösterdik. Şimdi nerede kaldık? Yıldırım Gül, evet en güzeli. Şimdi buna dönüşüyorum arkadaşlar. Evet, biraz oyun kastı. Düzelecek mi? Evet, düzeldi sanırım. Yıldırım güllerinin görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Böyle güzel bir çizimi var. Bence gayet güzel, bayağı güzel. Bunun özelliği ise koştuğumuz zaman bakın R'ye basıyorum. Böyle yuvarlanıyoruz arkadaşlar. Yıldırım gülle bildiğiniz üzere gülle, yani nasıl söyleyeyim, küre şeklinde, top şeklinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna R'ye bastığım zaman koşuyorum. Yalnız oyunda yine drop var ama neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz oyun kastırıyor bu. Bence koşmasak daha iyi. Yıldırım güllerinin görünüşü bu şekilde. Başka bir özelliği yok arkadaşlar bunun. Gördüğünüz gibi slotlarda geziyorum. Hiçbir şey yazmıyor. Başka bir özelliğimiz yok maalesef. Bu şekilde koşabiliyor. Ve bu sanırım şeylere zarar veriyordu. Canlılara zarar veriyordu yanlarında yıldırım güllü olduğu zaman. Yani koştuğu zaman. Gül haline geçtiği zaman diyelim. Mesela bir creeper çağıralım. Çağıramıyoruz.
Normal alalım. Evet. Deneyelim. Bir saniye. Oyun şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Creeper'a damage veriyoruz. Bunu biraz oyun bayağı bir kastığı için gösteremiyorum. Şöyle. Bakın sesten duyarsınız zaten. Şimdi sesi bir fullleyeceğim arkadaşlar, sesi duyun diye. Evet arkadaşlar, ama ben çok da bir hasar verdiğimizi sanmıyorum. Çünkü Creeper'a neredeyse 4 kere vurduk ama ölmedi. Şöyle yapalım. Yumruğumuz bir de yumruk atmamız çok güçlü arkadaşlar. Bu arada Creeper ölmüş mü? Yok. Yumruk atmamız çok güçlü. Onu da göstereyim. Bakın bir Creeper'a göremedim ama bir 5-6 kalp vuruyoruz sanırım. Bir daha bakalım. Evet, bir 3 kalp vuruyoruz galiba. Şuradan bir barışçıl alalım tekrar. Mesela bir neyin üstünde deneyelim. Ghost olmaz. Yunus olmaz. Yarasa. Nerede deneyelim? Koyunda deneyelim mesela. Koyun. Şuradan bir koyun yumurtası koyalım. Evet, koyuna tek atacak güçlü arkadaşlar. Zaten koyunun biliyorsunuz arkadaşlar 8 kalbi var. Yani yarım kalp yarım kalp sanırım saydığımız zaman 8 oluyor. Yani 4 kalbi falan var koyunun. Biz de 4 vuruyoruz zaten. Bakın bir daha vuralım. Evet, 4 vuruyoruz galiba. 3 ya da 4 vuruyoruz. Neyse, şimdi süremizin bitmesini tekrar bekleyelim. Evet, bitti zaten. Şimdi dönüşeceğiz. Evet, dönüştük. Şimdi saatimizin şarjı dolmasını bekleyelim arkadaşlar. Bu arada bu datapack'in nasıl kurulduğunun videosu gelecek arkadaşlar. Şu an video stokluyorum. Bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim. Yani video stokluyorum. Onu da çekerim. Yani nasıl indirildiğini çekip sizlere yayınlayacağım. O şekilde. Evet, hemen artık şarjı bir dolsun. Hadi. Arkadaşlar bunun şarjı dolsun, ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, şarjı doldu. Hemen kullanalım. Nerede kalmıştık? Yıldırım Güle'de kaldık. Şimdi sıradaki uzaylımız Diamond Head. Yani elmas kafa. Hemen eğilip dönüşüyoruz. Elmas kafanın özellikleri var arkadaşlar ve çok da güzel bir özelliği var. Bakın en son slotu 9. slota gelip sağ tıklarsam kılıç, yani kılıç yerine geçiyor, yumruk, kazma, kürek, balta, aynen balta ve çapa. Bakın çapa bile alabiliyorum. Böyle sağ tıkladığım zaman ellerimde ve elmas blok arkadaşlar, sınırsız şekilde. Çapa ve elmas blok gördüğünüz gibi. Ama bunlar pek olduğu için tabii ki biraz bug'lı sanırım da oyun çok kasıyor. Bir saniye arkadaşlar, oyun bir saniye. Video ayarları, yani her şey düzgün gibi gözüküyor ama video oyun kasıyor şu an. Evet, bence bunun özelliğini gösterip videoyu burada bitirelim. Bu arada bloklar kendiliğinden yok oluyor, bakın. Onu da sizlere göstereyim. Survival'a geçip birazdan bunun testini yapacağız zaten. Bakın mesela bir tane, iki, üç tane blok koydum buraya. Şimdi bakalım bunlar ne kadar da yok olacak. Bakalım. Birazdan yok olacaklar. Evet, gördüğünüz gibi yok oldu üçü. Ben kırmadım bu arada. Evet, ve 8. slottaki özelliğimiz ise elmas atıyoruz. Bu şekilde. Bakın bu şekilde elmas atıyoruz. Şimdi bunun bir canlıya verdiği hasarı test edelim. Bu sefer inekte test edelim. Yanlış yazdım galiba. İnek niye çıkmıyor? İnek niye çıkmıyor? Neyse arkadaşlar, başka bir canlının üzerinde test edelim. Mesela tavuk zaten canı az. Neyin üzerinde test edelim? Ha, inek yumurtası buldum. Bunu hemen koyalım. Şimdi ineğe bakalım ne kadar vuruyoruz. Atalım. 2, 3, 4.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çünkü uzatmak istemiyorum. Stok video çekeceğim için daha video çekeceğim. Bunları sizlere yayınlayacağım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dönüşeyim, videoyu öyle bitireyim. Evet arkadaşlar, dönüştüm. Bir saniye, kayıt başladı mı? Başladı sanırım. Evet, başladı. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.